Hocam dini musikimizin biliyorsunuz ki birçok zirve dönemi var. Siz bir döneme gidecek olsaydınız hangi döneme, hangi üstadımıza gitmek isterdiniz? O dönem sizde hangi hisleri uyandırıyor? Bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.
Ha, güzel bir soru hocam.
Teşekkürler.
Çok güzel bir soru.
Değil mi?
Tabii ki her dini musiki ile uğraşan yani imamlarımız, müezzinlerimiz, akademisyen sanatçılarımız mutlaka Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dönemine gitmek ister. Yani Talal Bedru'nun okunduğu anı, o Neccaroğulları kızlarının ellerinde teflerle okuyup Seniyyetül Veda'da Efendimiz'i karşıladıkları anı, o resmi görmek ister.
Kesinlikle. O,
Veyahut ben mesela Hazreti Bilal Efendimizin okuduğu ezanları duymak isterim. Ama Efendimiz'den 7 yıl sonra Şam'dan özellikle getirtilip de okuyamadığı bir ezan vardır.
evet.
O ezanı görmek isterim. Bu bizim hepimizin istediği şeydir. Ama bir de şöyle tarihimize baktığımız zaman o kadar çok güzel dönemler var ki. Ahmet Yesevi dönemi var mesela. Dini musikinin Türk dini musikisi olmaya başladığı dönem.
Evet. Oluştuğu dönemdir.
Yani o dönemi de görmek isterim. Sonra bizim cami musikimizin zirve yaptığı dönem dediğimiz işte 1500'lü yılların sonu, 1600'lü yılların başı, 1500'lü yılların ortaları Hatip Zakiri Hasan Efendi'nin dönemine gitmek isterim. O muhteşem bestelediği salaları İstanbul semalarında çıplak sesle, yani motor seslerinin olmadığı, gürültünün olmadığı, ta işte Sirkeci'nin, Beşiktaş'ın, Üsküdar'ın duyduğu o dönemlerde Hatip Zakiri'nin Üç Mihraplı Mescid'den veya Ayasofya'dan okuduğu salaları dinlemek isterim.
Ses.
O günlere gitmek isterim.